Vajinismusun tek bir nedeni vardır. O da cinselliğe dair olumsuz düşünceler ve duygular. Cinselliğe dair olumsuz düşünceler ve duygulara neden olan doğru bilinen birkaç tane yanlış var. En bilineni kızlık zarı miti. Yani bekaretin böyle vajina girişinde bir zar gibi bir belirleyicisi olması düşüncesi, o zarın ilk cinsel ilişkiyle yırtılacağı düşüncesi, kanama olacağı beklentisi, ağrı olacağı beklentisi. Neredeyse vajinismusa neden olan en temel mit kızlık zarı mitidir diyebilirim. Benim belki denk gelmiş olabilirsiniz, kızlık zarı diye bir şey yok diye çok içeriğim var. Bu kızlık zarı inancına dair, bu doğru bilinen yanlışı düzeltmeye dair çabamın altında yatan neden bu. Çünkü vajinismusa neden olan bir şey bu. Kızlık zarı inancı eşittir vajinismus gibi bir şey. Bir tanesi kızlık zarı miti, bir tanesi benim vajinam dar miti. Vajina yapı itibarıyla dar olabilen bir yer değildir. Vajina bir potansiyel boşluktur. Vajinayı penisi düşünerek düşünmemeniz gerekiyor. Vajinayı bebeği düşünerek düşünmeniz gerekiyor. İçinden bebek geçebilecek büyüklükte olan potansiyel bir boşluktur vajina ve dolayısıyla da dar olmaz, olamaz vajina. Benim vajinam dar, ne kızlık zarı miti, benim vajinam dar miti, kilitlenme miti mesela. İlk cinsel ilişkiye girdiklerinde kilitlenmişler, çarşaflara sarmışlar. Bu da bir mit. Eğer gerçek olsaydı mutlaka duyardım. Kaç yıldır kadın doğum camiasının içindeyim. Kadın cinsel organı penis içindeyken kasılabilecek bir özellikte değildir. Bizim evrimimiz bu şekilde olmuş. Kilitlenen hayvan köpektir. İnsanda böyle bir şey yoktur. İlk ilişkide ağrı olacak düşüncesi kesinlikle. Bir de ilk ilişkide kanama olacak. Böyle duvarlara patlayacak, çok kötü bir şey olacak. Bunlar vajinismusa neden olur.